Arkadaşlar Eymen turuncu bir motora bindi. Bakar mısınız? Çok güzel. Yarış yapıyor şimdi. Run run run. Sıkı tutunuyor musun? Sıkı tutun. Gidiyor gidiyor gidiyor. Wow, bakar mısınız nasıl yana yatıyorlar? Çok güzel. Eymen yollarda of çok hızlı gidiyor. Sarı araba. Şimdi mor gidiyor. Çok iyi ya. Wow, çok iyi gidiyorlar. Oo, kornaya bastı Eymen. Uçuyor, bakar mısınız? Çok iyi. Aa, bitti. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı. Hadi bakalım başka neler var. Burada da arabalar var. Çok iyi. Yine başladı burası. Arkadaşlar renkli bir oyun alanına geldik. Wow. Neler var? Şekerler dönüyor. Aa, hiç sağlıklı değiller. Gel bak, burada futbolcular var. Neler yapıyor bu futbolcular? Çok iyi. Hop hop. Burada da renkli toplar var. Mavi, kırmızı, yeşil, turuncu. Aa, burada da ayıcıklar varmış. Çeviriyor musun anneciğim? Çok güzel. Bakar mısınız ne kadar renkli. Aa, burada da bir atlı karınca varmış. Çok güzel. Aa, orada da bir motorlar var. Eymen belki motora biner. Motora binelim mi? Şurada motorlar var. Ay, Eymen bugün çok ağlak. Ne yapacağız bilmiyorum. Arkadaşlar bakar mısınız? Wow. 500 ticket kazandırıyor bu oyun. Ateşler ediyorsun. Eymen de hala direksiyonlarda araba sürüyor. Ve bana doğru gelmeye başladı benim oyunumu görünce. Ne oldu? Sen de mi oynayacaksın? <laughs> Aa, burada da çarpışan arabalar gidiyor arkasında. Hadi çık bakalım koltuğa. Woo, lazer gösterisi. Lazerlerle ateş ediliyor burada. Neler varmış burada? Aa, okyanus. Çok güzel. Okyanusta deniz anaları gidiyor. Hup, hup, hup. Deniz anaları gidiyor. Çok güzel. Wow, turuncu bir motor var. Eymen şimdi kırmızı bir arabaya gidiyor. Acaba hangisine binecek? Sağdakine mi, soldakine mi? Sağdakine mi? Hangisine binecek? Motor da çok güzelmiş. Ben bu motoru da çok beğendim. Binmek istiyor musun? Hadi bin.
Evet, şimdi yarışa başlıyor. Bakalım kazanabilecek mi? Wow, araba seçiyor. Şimdi hangi arabası olsa acaba? Are you ready? Hazır mısınız? Başladı. Sür anneciğim sür. Kaza yapma. Yarış başladı. Oo! Ah, taklalar atıyor şimdi, taklalar atıyor. İnanmıyorum. Renkli arabaya bakın, çok güzel. Yeşil, kırmızı.